Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, bu yılın favorisi olan soğuk baklava tarifim var. Yapımı oldukça pratik, lezzetine doyamayacağınız bir baklava tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimi hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine beş su bardağı şeker, bir litre sütümü alıyorum. Bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. Şerbetimin kaynamasını bekliyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra on dakika daha kaynatıyorum. Ocağımdan alıyorum ve şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Şerbetimi orta ateşte on dakika kaynattım. Daha sonra ocağımdan alıp şerbetimi soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Yufkalarımın arasına sürmek için yağımı hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine iki yüz elli gram margarin ve tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve yağımın erimesini bekliyorum. Yağım eridikten sonra üzerinde biriken köpükleri bu şekilde alıyorum. Yağımı bir iki dakika daha kaynattıktan sonra ocağımdan alıyorum. Eritmiş olduğum yağdan bir su bardağı kadar üzerine dökmek için ayırıyorum. Geriye kalan kısmını da yufkalarımın arasına süreceğim. Bu şekilde otuz santime kırk santim büyüklüğünde bir tepsi kullandım. Tepsimin alt kısmını güzel bir şekilde yağlıyorum. Tepsimi yağladıktan sonra yufkamdan bir tane alıp alt kısmına koyuyorum. Yufkamın kenar kısımları biraz fazla geldi. O kısımlarını kesip boş kalan kısmına yerleştireceğim. Yufkamı serdikten sonra üzerini bir miktar yağ ile yağlıyorum. Alt kısmına bir tane sermiştim. Onun üstüne iki tane yufka seriyorum. İsterseniz üç tane serdikten sonra yağlayabilirsiniz. Ara kısımlarını zaten çok fazla yağlamanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde isterseniz iki tane yufka üst üste, isterseniz de üç tane koyup yağlayabilirsiniz. Toplamda yirmi tane yufkayı alt kısmına bu şekilde dizelim.
En üst kısmına da iki yufkamı koyup yirmiye tamamladıktan sonra üst kısmını yine aynı şekilde yağlıyorum. Boş kalan kısmını da kenar kısmından kestiğim yufkamı yerleştiriyorum. Yağladıktan sonra hazırladığım iki buçuk su bardağı ceviz içimi de üzerine serpeceğim. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Yufkalar çok çabuk kuruyor. Bunun için poşetin içerisinden çıkartmayın kullanmadığınız yufkaları. Poşetin içerisinde kalsın. Cevizlerimi her yerine güzelce serptikten sonra yine bir tane yufkamı alıp üzerine seriyorum. Kenar kısmı boş kaldığı için kenar kısmına kestiğim kısmı yerleştiriyorum. Sonra iki yufka daha koydum üzerine. üç yufka koydum arkadaşlar ben. üç yufkamı da koyduktan sonra artık yağlıyorum. yirmi adet yufkamızı da üst kısmına koyduktan sonra baklavamızı tamamlamış oluyoruz.
Baklavamın en üst kısmına da yırtık olmayan bir yufka koyduktan sonra artık dilimleme aşamasına geçeceğim. Güzelce yerleştirdim ve artık baklavamı dilimlemeye başlıyorum. Bu şekilde dilimler hazırladım. İsterseniz farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Bu arada biraz sert olduğu için bıçağınızın güzel kesmesi çok önemli. Keskin bir bıçak olması gerekiyor. Yani keserken biraz zorlanabilirsiniz. Baklavalarımı dilimledim. Üzerine ayırmış olduğum bir su bardağı yağımı gezdiriyorum. Fırçamla her yerini güzelce sürüyorum. Her yerinin yağlanmasına dikkat edelim. Baklavamı hazırladım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımda alt üst ayarda fırınımın ikinci rafında pişirdim. Yaklaşık otuz otuz beş dakika içerisinde pişti. Herkesin fırının pişirme süresi farklı olabilir. Kontrollü olarak pişirmenizi tavsiye ederim. Baklavalarınızın üst kısmında çok fazla kızartmayın. Bu şekilde olması yeterli. Baklavamı fırınımdan çıkardıktan sonra on dakika bekletiyorum. on dakika sonra soğuk şerbetimi üzerine gezdiriyorum. Yani tatlım fırından çıktıktan sonra on dakika bekliyor ve soğuk şerbet döküyorum. Şerbetimin hepsini üzerine gezdirdikten sonra baklavamın şerbetini çekmesini bekliyorum. iki üç saat sonra şerbetini çekmiş oluyor. Baklavalarım şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Üzerini süslemek için kakao kullandım. Kakaomu bu şekilde serpiyorum. Her yerini kaplayacak şekilde güzelce serpelim.
Soğuk baklavanın olmazsa olmazı sütlü çikolataymış arkadaşlar. Bunun için yüz gram kadar sütlü çikolatamı derin dondurucumda on dakika beklettim. Daha sonra rondomdan çekip baklavamın üzerine serpiyorum. Üzerini süslemek için de Antep fıstığı tozu kullandım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Soğuk baklavamı servis etmek için hazırladım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik bir baklavaydı. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Lezzeti de harika arkadaşlar. Dışarıdaki baklavaları aratmayacak bir baklava. Kendiniz evinizde kolayca hazırlayabilirsiniz. Evinizde kolayca hazırlayabileceğiniz, lezzetine ve görüntüsüne hayran kalacağınız bir baklava tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tam tutan bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın.